Merhaba arkadaşlar, AlperenPoyraz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Roblox'ta SharkBite oynayacağız. Arkadaşlar, SharkBite'i bilmiyorsanız bir kişi köpek balığı seçiliyor. Ve biz de köpek balığından kaçmaya çalışıyoruz. Bakın. Şu an girmişler. Köpek balığı şeyi parçalamış. Bakalım köpek balığını görebilecek miyiz? Kö- bakın köpek balığı arkadaşlar. Biz tekneyle gidiyoruz. O bizi yakalamaya çalışıyor. Eğer tüm insanları yerse köpek balığı kazanıyor. Bakın süre var. Mesela yüz otuz beş saniyeleri kalmış. O biterse ve insanlar kazanırsa insanlar insanlara para geliyor. Yani oyunda şu dişlerden geliyor. Ve köpek balığının canı var. Ona da indirebiliyorsunuz. Silahlar var. Böyle bir oyundayız. Robux'luymuş. Bakın şöyle göstereyim. Tekneler falan. Bunların fiyatları var. Benim sahip olduklarım bunlarmış bakın. Bakın böyle balıkçı teknem falan varmış. Ve tım varmış da ben bunu kullanacağım arkadaşlar. Yeni şeyler gelmiş. Titanic falan gelmiş. Başka köpek balığını izleyelim. Bakın arkadaşlar. Köpek balığı bu. Oo, Megalodon herhalde ya da normal mi bilmiyorum. Herhalde Mega Megalodon. Çünkü devasa oluyor bakın. Dişlerine bakın arkadaşlar. Böyle yakalamaya çalışıyor. elli saniyeleri kaldı. Şu tekne, tekne ters dönmüş. Bakın köpek balığı herkes yedi ve köpek balığı kazandı. Kazananlar bunlarmış. Bakın böyle üstünde başlayacakmış arkadaşlar. Bu arada bayağı kişi var. Karakterin boynu böyle gözüküyor. Normal üstünde ceket vardı biliyorsunuz böyle. <laughs> Bir oturdum.
Bakalım kim gelecekmiş köpek balığına. Umarım biz gelmeyiz. Evet, biz gelmedik. Umarım Pro bir de gelmemiştir. Arkadaşlar kimi alalım? Yani hangi tekneyi alalım? Şunu alalım ya. <coughs> Evet arkadaşlar, bunu seçtik. Başka kişilere davet etmeyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Silahım böyle bir silah. İnsanlar da minigun falan başladı. Normal köpek balığı mı? Herhalde normal, bilmiyorum ama umarım normaldir. Hadi gidelim bakalım ne kadar hızlıymış. Yani hareket etmediğimiz sürece bizi bulamaz ve tüfeğimiz böyle bakın. Bakın. Arkadaşlar köpek balığı yaklaşıyor herhalde, bilmiyorum. O arkada geliyor, arkada geliyor. Gözükmüyor. Arkamızdan geliyor arkadaşlar köpek balığı. Şöyle. O arkadaşlar altımızda. <laughs> Arkadaşlar yedi bizi. Umarım bizi yutmaz. Gitti mi? Orada. Atalım. Aa bakın ileride. Bir dakika. Köpek balığı tekne, tekneyle üstüme geldi. Abi, göremiyorum. Uzaklaştı mı? Aa bakın ileride mi ya? Şu an nerede bir? İleride tekne yiyor herhalde. Böyle heyecanlı bir oyundayız.
Daha bayağı var. yüz saniye var. sekiz sekiz gideceğim. Tamam. O arkadan birileri sıkıyor. O bomba atarı varmış çocuğun. Bizimki de böyle sıkıyor. Kurtarma teknesi falan olsaydı ya. Köpek balığı nerede acaba? Şöyle bir gezeceğim bakalım. Aa orada. Ya binemiyormuş. Beni de alın. Aa vallahi ben de geldim. <laughs> Arkadaşlar. Oh! Gaza bastım uçuyoruz bu arada. Çok hızlı tekne. Hoppa. Üç gördüğünüz adalarda çıkamıyoruz. Şu an oturdum. Köpek balığı geliyor mu acaba? İndirmişler canım. Aa bakın ileride. Aa bakın bayağı bir vurdum canına. Gördünüz mü? Tabii o kadarını vurmadım da. Ya da başkaları vurdu beni. Şurada. Köpek balığına doğru ilerliyorlar. Aa insanlar kazandı. Bakın zaman bitti. Ya köpek balığı ölmüş. Kazandık. Bakın ismimiz orada. yirmi diş verdi. Bakalım. elli bu. Şunu alalım arkadaşlar. yüz elli roket de varmıştı, biz bunu alalım. Zıpkın.
Ama bakalım kim geliyor. Oh be. Yine aynı tekneyi alacağım. Hatta şuna kadar. Bir de şunu alacağım. Herkesi davet edeceğim. Davet edebildiğim. Ha, bakın bazıları da takıldı. Oo, güzelmiş Deluxe Yacht. Arkadaşlar bu ne? Katıldım mı? Deluxe Yacht'tan buna mı geçmiş? Neyse. Bakalım en azından çekiç başlı falan değildir. Yok, bu da normal. Çekiç başlı olsaydı. Arkadaşlar bu ne biçim tekne? Oo, bu çok değişik bir şeymiş. Ya adam bildiğiniz köpek balığının üstüne gidiyor. Az önce orada köpek balığı gördüm. Keşke kendi teknemize gitseydik. Bir yere, bir yerde durdururdum. Motor çalıştırınca köpek balığı gelebiliyor. Bakın köpek balığı geliyor. Nerede? Öldü. Arkadaşlar. Öldük. Tung tung yüzünden, bakın şu adam yüzünden öldük. Bir yukarıya bakalım. En fazla bu kadar. Ama bakın Shark Bite iki de varmış. Biz şu an Shark Bite'deyiz. Altın tekne varmış. <laughs> Alamıyoruz. Oh. Arkadaşlar bakın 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 köpek balığı ne biçim saldırdı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. AlperenPoyraz kanalına abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.